Merhaba arkadaşlar. Filme hoş geldiniz. Lütfen like atmayı unutmayın. Şimdi bu çiftlikleri herkesi tanıtacağım. Ama birinci bölümde sadece eşek ve tilki olacak. Ve yaşlı adam. Ama diğer bölümde bütün hayvanlar. Şimdilik idare edebilirsiniz. Şimdi bir dakika bekleyin. Şimdi size bunları tanıtacağım. Bu eşek Hayri. Bu tavuk sever. Hep tavuk yer. Onun için adı tavuk sever. Şimdi size birinci bölümde başarılar dilerim. Like vermeyi unutmayın. Bunu iki kere söyledim. Lütfen. Son bir kez söylüyorum. Kanalımızı beğenin. Şimdi başlıyoruz. Eşek Hayri. Efendim keçi. Yani affedersin, yanlış söyledim. Ben keçiye mi benziyorum? Hayri. Ne yapayım, karıştırdım. Şimdi biz ne yapacağız? Yaşlı adam söylemişti. Demek ki yaşlı adam ha? Eşek Hayri, maaşını kestim. 2 lira vereceğim maaş. Uf ya. Neyse. Aa, evinizden bir ses geliyor. O radyo. Merhaba sevgili ekiplerin dikkatini. Lütfen bugün evlerinize oturun. Çünkü bugün çok tuhaf bir şeyler olacak. Ne olacak ya? Neyse, haydi gidelim. Aa, ne oluyor? Bir beyaz daire oldu. Aa, ben gidemiyorum dışarı. Ben de gidemiyorum. Aa, bakın arkamdan beyaz çiziyorum. Ben de. Ne oluyor bize? Aa, şimdi de bulutlar geliyor. Ne oluyor? Keşke radyoya dinleseydik. Yoksa böyle olmaz da. Aa, kalpler. Baksanıza. Ne güzel yağıyor ya. Şimdi yağmanın sırası değil. Ne yapacağız onu düşünün. Ne bileyim, dans edelim mi? Hokte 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 hokte. Öyle dans edilmez o. Ve böyle bir şey yoktur. Aa, beyaz gitti. Aa, şimdi kalp yağmuru tekrar başladı. Çabuk eve gidelim, çabuk. Çabuk. Çabuk mu? Yaşlıyım da onun için söylemeyeyim, hadi. Hadi.
Allah, evde de bir işimiz olmadı. Şimdi ne yapacağız? İşsiz ne yapacağım ben? Ya Cüneyt Bey, siz de işe kaptırdınız. Ne yapayım? Çok seviyorum işi. Sizin aha, sesinize ne oldu? Asıl sizin sesinize ne oldu? Ne bileyim. Bizim sesimiz sesi niye çok konuşamıyorum? Ne oluyor bugün? Ne bileyim. Burnumuz tut. Adur. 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 Ah, sesim yerine geldi. Ne oldu ya bugün? Neyse, sevgili ekiplerin dikkatini, işler sona ermiştir. Eğer siz hala işler yoluna gelmediyse eve gidip sıcak süt için ve her yere çökün ve o sıcak süt her yeri iyileştirir. Güle güle. Aa, duydunuz mu ne dediğini? Hadi her yere süt çökelim. Hadi çökelim. Eve eve eve. Eve eve eve. Durun, gitmeyin. Niye eve gidip alayım ki? Ne oldu ki? Gidip alacağım süt. Biz beyaz şeyden çizebiliriz. Bakın çiziyorum. S harfini koyuyorum. Düşünün ki bu bardakta. Tamam. Şimdi sen şu şeyleri sil de, tamam. Şimdi yapalım. Hadi benimle yapın. Tamam, yapacağız. Şimdi S harfi. Süt. Böyle süt harfi mi olur? Lehu. Şimdi her yere çökelim. Düşünün. Çöküyorum, çöküyorum. Hadi Şeyh Hayri, hadi. Tamam, ben de bir küçük süt harfi yapayım. Yapamadım harfini ama neyse. Çöküyorum, çöküyorum. Çöküyorum, çöküyorum, çöküyorum. Çöküyorum. Ağacı da çöküyorum. Çöküyorum, çöküyorum, çöküyorum. Çöküyorum, çöküyorum. Aa, her şey sona erdi galiba. Yaşasın. Her şey yoluna geri geldi. Hadi gidip biraz film seyredelim. Patlamış mısırları hazırlayalım. Hadi gelin, bugün size izin verdim. Hadi gelin.
Lütfen herkese hoşça kalın. Birinci bölümüydü bu. Abone olmayı unutmayın.